Tebrik ediyoruz. Mavi masa başlayacak. Vallahi helal olsun yani. Mehmet'e bak yani. Şırdan gibi oturdu.
Helal olsun.
Şırdanın gücü. Bugün bu arabayı eve götürmesem eşim beni eve almayacak.
Şırdanın gücü. Teşekkürler. Evet. Turnike kızları güle güle. Evet, sorumuz sizden başlıyor. Yemek programlarında genellikle eleştirilen şeyler.
Eleştiren şeyler.
Neyi eleştirirler programlarda?
Hijyeni eleştirirler.
Neyi?
Hijyeni mesela. Hijyen olmuyor.
Hijyen.
Doğru.
Kıl çıktı derler çoğu zaman.
O da hijyendir.
Ama hijyendir o.
Olmaz o. Hayır.
Kıl çıktı. Kıl tüy.
Yok. Söyleyeyim. Söyleyebilir miyim?
Yok, bir sırayla.
Ha sırayla.
İşte yarışmada da böyle yarışmış.
Ee, masa düzeni.
Masa düzeni.
Bravo.
Pişmiş pişmemiş.
Hadi düşünün bakayım, gel buraya gel. Tolga.
Dur dur.
Kıyafet.
Daha şey
Kıyafet.
Şırdanı verdi abi.
Aa.
Yemekle kıyafet ne alaka?
Siz düşünün. Düşünün.
Eleştiriyordun, unuttun galiba.
Kopya vermeyin.
Tamam.
Buyurun.
Ha. Az pişmiş.
Az pişmiş.
Çiğ yani.
Eleştirilen. İman.
Yanmış.
Yanık yemek.
Aa.
Kübra Hanım.
Tat. Tat.
Ben
Yemeklerin tadı.
Yemeklerin tadı. Recep, ne eleştirilir kötü olursa?
O kadar çok eleştirdim ki zamanında ama şu an hatırlamıyorum. Ee, menü.
Menü. Vallahi bravo.
Bravo.
Hadi Mehmet abi, haydi.
Dört tane, bir tane kaldı.
Dört tane Heh. Tuzu.
Söyledim onu.
Tadı, tuzu. Lezzet demiştik ama.
Evet, Mehmet abi.
Tat söylendi ya. Tat dedik ya.
Ah, yapma.
Allah'ım.
Hadi Tolgacığım. Hadi bitir bu işi. Bitir bu işi.
Basayım mı?
Haydi bitir.
Bir tane kaldı.
Hadi, hadi Tolga.
Basayım mı?
Basma, ama ne meraklısın basmaya yok. Basma yok.
Ha yok. Tamam. Anladım.
Basmadan söyle.
Misafirperverlik.
Evet.
Ha, değişik.
Bravo.
Misafirperverlik.
Bravo. Çok, çok kibar.
Bütün puanlar turaj masaya.
Tolga.
Tebrik ediyorum seni.
<laughs>